Amca ayaklarını yapacaksın mı?
Evet. Pençelerini de yapalım. Gerçek ayı da aynı şeyde olsun. Daha önceden yağlı boya resim yapıyordum. Dedim bunları şekillendirip şekil halinde nasıl yapabilirim diye düşünüyordum. Heykelciliğe yöneldim bir ara. Baktım heykelcilik zor, işlemesi de zor. Kardan heykeller yapmak daha ilgimi çekti. Daha cazip geldi bana. Ondan dolayı kardan heykeller yapmaya başladım. Daha önce at yaptım, işte eşek yaptım kardan, kurt yaptım, daha değişik şeyler yaptım. Bu sene de ay yapmayı kafama koymuştum. Onu gerçekleştirmek için uğraştım. Normalde bir saat, 1,5 saat gibi bir zamanım alıyor en fazla. Yardımcı olduğu zaman daha kolay oluyor. Ama normalde bir saatte bitiyor.
Görenler şaşırıyor.
Evet, çok şaşırıyorlar. Bütün herkes gelip resim çekiniyor. Bir hatıra olarak kalsın diye. Yetenek babadan geliyor bizde. Bütün kardeşlerimde vardır yetenek. Benimki de bu <laughs> resim ve heykel yönünde.
Yaptığınız eserleri bir süre sonra hava durumuna göre eriyip gidiyor.
Evet, eriyor. Kalıcı olmuyor ama o da onun o anki yaptığınız mutluluk yetiyor bana. Bir huzur, mutluluk veriyor.
Yeni hedefiniz de var mı başka böyle?
Düşünüyorum, fil düşünüyorum, başka Yapmak istediğim deve düşünüyorum da kar yeterli yağmadığı için ancak elimizdeki bulunan karlarla bu kadar yapabiliyoruz.
Nasıl yapmak gerekiyor?
Önce karları yuvarlak kartopu gibi hazırlıyorum, getiriyorum. Yanlarını, boşluklarını dolduruyorum. Daha sonra şekli kafamda tasarlayıp önce kafadan başlıyorum bütün eserlerimde. Kafadan kollara, ondan sonra gövdeye doğru yavaş yavaş. Kolları yaparken tabii uzun olduğundan yıkılma riski çok oluyor. Onları iyi desteklemek gerekiyor. Onun haricinde geri kısmı zaten taban olduğu için fazla zorlanmıyoruz.
Beğendin mi?
Çok sevdim. Fotoğraf çekilmek bile istiyorum.
Sen kardan adam yapabiliyor musun?
Bu Mehmet amcamın yaptığı eserler çok güzel. Böyle tavuk falan da yapmıştı. Şimdi de ayı yapmış. Çok iyi.
Peki.
Genelde kardan adam görüyoruz. İlimizde tavşan yapanı ilk defa gördüm. Açıkçası biz de sevindik böyle yaratıcı bir şey ortaya çıkardığı için.
Çok ilginç olmuş, çok güzel olmuş. Büyük bir ihtimal bizim yanındaki komşular yaptı galiba da biz görmedik çalışırken. Ama güzel olmuş yani, kim yaptıysa eline sağlık. İlginç bir kardan adam olmuş. Kardan tavşan olmuş daha doğrusu.